Daha rahat durmasın göçler gidene kadar, yaparsın püskülleri gece sabaha. Böyle böyle yaparken bitirirsin işleri, sığırlara takarsın yaptığın püsküller, sığırlara takarsın yaptığın püskülleri. Daha dalanma gülüm, yarın gidecek göçün, en iyisini yaptın ellere inledi, en iyisini yaptın ellere inledi. Çünkü gece yarısı kalkıp yedirirsin sırla, sakın geç kalma yarın takacaksın çanları, sakın geç kalma gülüm takacaksın çanları. Püskülleri sonra tak yerken kebek olmasın, herkesten önce çıkar kız yollarda kalmasın, herkesten önce çıkar kız yollarda kalmasın. Işımaya başladı çözersin sırları, hafif bir güneş vurur fol dereye yukarı, hafif bir güneş vurur fol dereye yukarı. İnersin fol dereye yedirirsin sırları, başlar terin akmaya göğüs suya yukarı, çıkarsın yeni suya ellerini yıkarsın, eğilip su içerken sen beni hatırla, eğilip su içerken sen beni hatırlarsın. Bu sene gidemedim yaylaya eskalaya, hiç daha terlemeden vurursunuz göğsüye, hiç daha terlemeden vurursun göğsüye. Aca daha ne ister oradan bir yudum alan, kız seni bak bekliyor çimen uzunca, ya bak seni bekliyor çimen uzunca alan. Teh teh teh. Çıkarsınız oraya otladısın sırları, ev olur size sevdam bir durun altta, ev olur size sevdam bir durun altları. Anam bağırırsa sağ bu sırlar, anam bağırırsa naz gel saha bu sırrı. Bir yandan baban söyler gel taşı odunla, bir yandan baban söyler gel taşı odunları.
Akşam olunca gülüm yakarsınız ateşi, yarın ısıdır beni eskalların güne, yarın ısıdır seni eskalların güneşi. O gece uyumazsın, uykusuz oturursun, eskalaya çıkınca bunları vurdu, eskalaya çıkınca bunları vurdu. Sabahleyin sevgilin kalkar vurursun yola, daha ne istiyorsun vardınız yayla, daha da ne istiyorsun vardınız yaylaya. Bütün göçler toplanır Ali meydanlarına, bekçi çalar düdüğü sakın açma obaya. Hey hey hey, bekçi çalar düdüğü sakın açma obaya. Beklersiniz oradan geriden gelenleri, ben de bulunsam orada deli olurdum de, ben de bulunsam orada deli olurdum deli. Açtı çiten çiçeği geldi göçme zaman, Allah'a ısmarladık eskalanın dağları, Allah'a ısmarladım eskalanın dağları, Allah'a ısmarladım eskalanın dağları, Allah'a ısmarladım kadırganın dağları. Kadırga kadırga oldum senin hayranın, kadırga kadırga oldum senin hayranın. Buz gibi soğuk suyun hele yok mu ayranın, hele yok mu ayranın? Oy oy ufum, buz gibi soğuk suyun hele yok mu ayranın? Oy oy ufum, oy oy güzelim. Çimenin üstünde coşar insanlar coşar, çimenin üstünde coşar insanlar coşar. Şenliğini duyanlar hemen de sana koşar, hemen de sana koşar. Oy oy kadırgam, şenliğini duyanlar hemen de sana koşar. Oy oy kadırgam, benim deli kadırgam.
Asarın yolları dolar insanlar dolar, asarın yolları dolar taşlar kız dolar. Asardan kız alan on sene fazla yaşar, on sene fazla yaşar. Hey hey kadırgam senden bak kız alan on sene fazla yaşar. Hey hey ufağımı, hey hey eskalamı. Akşamdan hazırlanır, sabah çıkacak yola. Akşamdan hazırlanır, sabah çıkacak yola. Asardan kız uşak, horan eder kol kola, horan eder kol kola. Hey hey ufağım, asardan kız uşak, horan eder kol kola. Oy oy kadırgamı, hey hey eskalamı. Esinle çiçek açar, kadırganın başları. Esinle çiçek açar, kadırganın başları. Altındır asarın, toprakları taşları, toprakları taşları. Hey hey kadırgam, altındır asarın, toprakları taşları. Hey hey eskalamı, hey hey kadırgamı. Şenlikten on gün önce başlar hazırlıkları, şenlikten on gün önce başlar hazırlıkları beni yoldan çıkardı senin sevdalıkların. Hey hey kadırgamım, hey hey eskalamım, beni yoldan çıkardı senin sevdalıkların. Hey hey kadırgamım, hey hey eskalamım.
Kadırga kadırga işlemişsin kanıma, kadırga kadırga işlemişsin kanıma. Her yıl dolar taşarsın, can katarsın canıma, can katarsın canıma. Hey hey kadırgamım, her sene dolar taşar, can katarsın canıma. Hey hey kadırgamım, benim güzel eskalamı. Yaylacıyım yaylacı, yayla derdin ilacı. Yaylacıyım yaylacı, yayla derdin ilacı. Sensiz ben duramıyorum, oldun başımın tacı, oldun başımın tacı. Hey hey kadırgam, ben sensiz duramıyorum, oldun başımın tacı. Hey hey kadırgamı, hey hey eskalamı. Senden ayrılamıyorum, derman oldun her derde. Senden ayrılamıyorum, derman oldun her yere. Senin gibi bir yayla bulunmaz hiçbir yerde, bulunmaz hiçbir yerde, bulunmaz hiçbir yerde. Senin gibi bir yayla mı bulunmaz hiçbir yerde. Hey hey kadırgamım, hey hey eskalamım, hey hey kadırgam, hey hey eskalamım, hey hey kadırgam. Geçti benden bu dünya Allah'sın canımı. Geçti benden bu dünya Allah'sın canımı. Ben daha ne yapayım, yitirdim sultanımı. Ben daha ne yapayım, yitirdim sultanımı. Muradıma ermedim, soldu gençliğim soldu. Muradıma ermedim, soldu gençliğim soldu. Elin yarı geliyor, benimkine ne oldu? Elin yarı geliyor, benimkine ne oldu?
Ben nasıl unutayım pamuk gibi kolları? Ben nasıl unutayım pamuk gibi kolları? Madem bırakıp gitti açık olsun yolları. Madem bırakıp gitti açık olsun yolları. Çileli yaşıyorum budur benim muradım. Çileli yaşıyorum budur benim muradım. Son nefesinde billah dilimden düşmez adın. Son nefesimde billah dilimden düşmez adın. Her canım sıkılınca ben resmine bakarım. Her canım sıkılınca ben resmine bakarım. Teneşüre uzansam hemen duysam kalkarım. Teneşüre uzansam hemen düşer kalkarım. Kalkar sarılır sana ağlarım için için. Kalkar sarılır sana ağlarım için için. Dön geri de gel bana ananın şenliği için. Dön geri de gel bana ananın şenliği için. Üç ihlas bir Fatiha oku dayan taşa. Üç ihlas bir Fatiha oku dayan taşa. Babam vermezdi seni benim gibi uşak. Babam vermezdi seni benim gibi uşak. Gürgen Allah budasın dalını yaprağını. Gürgen Allah kurusun dalını yaprağını. Üstüme çektin çektin o kara toprağını. Üstüme çektin çektin o kara toprağını.
Kötü kader yakamı neden bırakıp gitmez? Kötü kader yakamı neden bırakıp gitmez? Denizin suyu biter de benim dertlerim bitmez. Oy, oy, yeminem. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez. Oy, benim dertlerim bitmez. Oy, oy, yeminem. Yaradan kara yazmış şansımı ikbalımı, karada yara yazmış şansımı ikbalımı, kimlere anlatayım da bu dertli halimi, bu dertli. Kimlere anlatayım ha bu dertli halimi da oy oy Eminem, oy oy güzelim. Yaşlı ağaçlar gibi yaprak dökerim yaprak, yaşlı ağaçlar gibi yaprak dökerim yaprak, dertlerimin dermanı da belki de kara toprak, oy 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 yeminem. Dertlerimin dermanı belki de kara toprak, oy belki de kara toprak, oy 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 güzelim. Nereden tanıdım seni, açtın içime yara? Nereden tanıdım seni, açtın içime yara? Senin suçun yok yavrum da benim talihim kara, oy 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 yeminem. Senin suçun yok yavrum, benim talihim kara, oy benim talihim kara, oy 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 yeminem.
Bir gün haber alırsın mezarcığın kazılmış, bir gün haber alırsın mezarcığın kazılmış. Senin günahın nedir bilmem, benim karım yazılmış, benim bahtım. Senin talihin yok ama benimki kara yazılmış, benimki bak yazılmış. Oy oy Eminem. Gülüm senin resmini koyacağım albüme, kızım senin resmini koyacağım albüme. Derin yaralar açtın da sevdam benim kalbime. Oy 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 Eminem. Derin yaralar açtın gülüm benim kalbime, gülüm benim kalbime. Oy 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 Eminem. Sevduğum bakışların bir meleği andırır, sevduğum bakışların bir yıldızı andırır. Yanlış yapanı Allah da ateşinde yandırır. Oy oy Emine. Yanlış yapanı Allah ateşinde yandırır da cehennemde yandırır. Oy oy Emine. Güldür bizi yaradan açtım sana elleri, güldür bizi yaradan açtım sana elleri. Bitsin bu ayrılıkta kavuştur sevenleri, kavuştur seven. Bitsin bu ayrılık kavuştur sevenleri, kavuştur sevenleri.
Hop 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 hop. Hey gidiyorlar.